Niye geldin? İki gün daha duramadın.
Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Değerli dostlar, şu an bir Ağustos iki bin yirmi iki Demircili köyündeyiz. Burada bir kardeşimizin ihbarı üzerine geldik. Burada güzel abilerimiz. Önceki hastamız.
İnce hastamız diyor.
<laughs> Burada patlağın yerini e, burası olarak tespit ettik. Şimdi burayı kırıp bakacağız. Patlağımız orada mı değil mi? İnşallah oradadır.
Öyle değil mi?
Tazikli mi açayım, yarım mı açayım?
Sonuna kadar.
Tazikli.
Evet değerli dostlar.
Full, full aç, full.
Şu an patlağımızın yerini tespit ettik.
Canlı yayın yapacağım.
Aslında şurada bir patlak var ama aşırı derecede suyun içinde olduğu için. Aç abi, belli olmuyor. Tam orada.
Ne yazıyorlar ki arabada?
Tamam dostlar.
Şeyde bizim kameracılar var İstanbul, bunlara yaptın ya.
Aç.
Açıyorum. Açtım.
Evet, tamamen burada arkadaşlar. Şu an aşırı yoğun olduğu için gözükmüyor. Geçmiş olsun.
Tamam, kapattım.
Kapat kardeş.
Kapat kapat. Kapat abi.